Hikayemi anlatıyorum. Evet, yine 16. bölümü hikayemi anlatıyorum. Her gün neredeyse bölüm geliyor. Evet, yuhu, hadi başlayalım. Evet. Böyle bir silah lan. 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 Aa, yapma. Ya silah. Adamı öldürdüm lan. Adam öldü lan. Nasıl bir silah oğlum? Tamam, buna şuna bir sıksana. Sık sık sık. Sık oğlum. Sık. Vur. Mal. Mal. Ya ben bu silah sevmedim. Bu ne? Adam öldü lan. Adam öldü. Elektrik yapıyor, sonrasında şeyler yapıyor. Neyse, ben bu silahı almayacağım bak. Ben şunu verin bana şunu. Nerede o bizimki? Şu da olur ya. Şu da çok güzel. Baba. Oy. Bakalım kimler gelecek. Humanlarla bir savaş varmış. Humanlar. Onlar da şunlar bakın. People Playground bizi istemiyormuş. Geri zekalı nereye yapıyorsun? Yap. Ha. Dur dur dur. Oy. Öldü gitti. Öldü o. Ölmüş. Lan bu kim? Tuk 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 sahur. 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 Sahur tabi, sahur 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 tuk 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 sahur tuk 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 sahur tuk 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 sahur tuk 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 sahur tuk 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 sahur tuk tuk. Allah aşkına bunlar ne biçim adamlar ya. Pardon lan, bu kim? Bu kim? Şunu alacaksın. Nerede lan bizimki? Heh. Hey! Tut lan! Tuklaman lazım. Tuklanacaksın lan. Oh. Öldü gitti lan adam. Silaha düştü. Öldü mü lan? Ha, öldü mü? Heh, gözü gitti artık. Öldü bu. Ha, orada ölmüş. Şimdi ölmüş. Ölüm be. Bra. Bra. Biliyor musun sen benim yerimi? Ha? Biliyorum ha, biliyorum. Baba baba. Gel gel gel. Piu.
Oo, öldü. Ya yeter burası ya. Ama ben buraya bir başlarım. Bir başlarım ben buraya. Var ya, kimse bilemez. Hırsız ne alaka oğlum? Sen zombi misin, hırsız mısın? Öldü mü? Ölmüş, tamam. Ölmemiş. Şimdi öldüreceğiz. Oh. Patladı gitti. Nereye bakıyorsun lan? Ha? Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Oh. Bak nasıl ölmüş. Baba baba baba. Kelini şaplakladım. Oh. Öldü. İyice ölmüş zaten. Lan. <laughs> Goblinim ben. Ben goblinim. Sen de goblin nesin, yalancı. Nasıl, ne ara öldün lan? Ne ara sıktım oğlum ben sana? Evet, 3 kere sıktım artık ölür. Kırmızı iskelet. <sighs> Ayağını çek. Ayağını çek. Oy. Öldü mü? Ölmemiş. Şimdi ölecek. Oo. Şimdi öldü artık. What the hell? Lan. Durun be. Nasıl sıkıyorum görün. Çok güzel sıktın ya. Boşluğa sıktın. Oğlum doğru düzgün sık şunları. Ne oluyor? Adam öldüğü an. Lan, lan yeni zombiye dönüşüyor. Öldü ama. Lan! Lan! Oh. Vururum böyle. Dönüş lan. Oo, kasıyor lan oyun. Düzeliyor, düzeliyor. Piu! Oo, öldü. Oğlum çok güzel ölüyorlar lan.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Oh. Oy, 3 kişi double. Double değil, triple. Gerçi ölmemişler ya. Şansa bak. Bu öldü. Bu da öldü. Galiba. Yok lan, bu ölmemiş. Bunun bunun. Bu da bunun. Bunun bunun. Gel lan. Götün yiyorsa gel gel gel. Gel gel, gel kafana. Puyu. Baba sonrasında oraya bir sıkarım. Kaç kişi öldü orada? Uy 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 uy. Ya kimse ölmemiş burada da. La. Gel gel gel. Gel oğlum gel gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gelme. Gel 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 gel. Gel. Of of. Oy röveşata. Puh, yani boşluğa gitti ama. Daha iki kişi var. Bunlar birisi pistol mu kullanıyor gerçekten? İskelet pistol kullanıyor. Çok mantıklı. İskeletin bir yerine sıkayım da gebersin. Lan! O bana sıkmasın. Şimdi vuracağım onu. Gol. Of! Kafası gitti. Oy, bir tarafı da gitti ona. Bir tarafı direkt koptu. Ayakları gitmiş. Geliyor bak çürümüş bir şekilde. Baba girişe bak. Sen beni yeneceksin. Öyle mi? Sen beni yeneceksin. İlginçsin ha. Vallahi ilginçsin. Yes! Öldürdüm hepsini. Adam kalmadı. Uy. Oh yeah. Of be, bitirdik şurayı. Kıyafetlerimi çalan şerefsizi bir daha buldum. Ve bunlardan kaç tane var bilmiyorum. Ben de. Nerede lan o? Bulacağım onu, dur dur dur. Bir onu bulmuştum o. Nerede lan o? Ha, buradaymış bak. Kafasına patlattım. Gel buraya. Nasıl kıyafetlerimi çalarsın lan? Hı, hı, hı. Hı.
Nasıl? Nasıl kıyafetlerimi çalabilirsin? 20 saniyede nasıl kıyafetlerimi çalabilirsin ha? Ha? Evime girip nasıl çalabiliyorsun? Nasıl? Hemen söyle bunu. Hemen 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 söyleyeceksin bunu. Yoksa kafanı, bak kafan patlamış zaten. Kafan da kopacak ve oy patladı gitti. Oh, kıyafetlerimi de aldım. Baba kıyafetlerimi çalan. Lan mahalle çetesi lan bunlar. Oy, mahalle çetesinin üçü geberdi. Aha birisi geliyor. Hayır. Hayır. No. Mal. Öldü mü ölmedi. Sırlı geliyor baba. Son gelişin olacak ama. Öldü. Bana sataşmayacaksınız oğlum. Bu kim lan? Rainbow Friends'im lan ben. <sighs> Ya ne diyorsun kardeşim sen ya? Sen ne diyorsun kardeşim ya? Allah Allah. Ben de human. Aha bak şu an öldürdüm. Oy yarısı gitti. Oy. Gözü açık ama ölüyor bu. Gözü açıkken ölüyor yani. Kim lan? Ben kaslı goblin. Bak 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 kaslarıma bak. Uf, kaslarıma bak. Oo. Ya abi yanlışlıkla tıklıyorum şuraya. Oo lan. Aga lan. Hey tutuklan, hey tutuklan, hey tutuklan, hey tutuklan. Tutuklama. Hey tutuklan lan. Saldırın oğlum şuna. Tutuklanacak o. Her türlü lan. Job. Ne tutuklanması lan? Gel buraya. Uuu, bir bu bir. Ayaktan girdim. Oo, üçünün de ayağa gitti lan. Ben bunları öldürürüm ki her türlü.
Kan akışından öldüler. Ha, geliyorlar. Yürüsenize oğlum. Abi mallıktan öldü zaten. Ya dur. Bak kafana silah böyle vururum. Of. Lan dur, silah düşürdüm elimden. Bu da. Oy, o da öldü. Oh. Yarısı öldü. İçeri gideyim. Oh. Oh. Pistol mü? Bakın bak. Ha, ben bir şey unuttum bak. Bir tane kendime bir şey almıştım ben. Koruma aldım. O kadar iyi bir korumaymış ki bak. Ölmeyecekmiş bu sefer, öyle dedi. Yani nerede lan o? He? Heh, buradan. Ölmeyeceğim dedi. Ve karşısında Green Apple. Hadi bakalım. Elinde de bir tane uçak var. Hadi bakalım performans. Mal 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 mal. Mal. Hemen kafası koptu. Tek yemedi de hemen kafası koptu ya. Vuramadı hatta. Vuramadı bile. Ben sizi korumanıza sıçayım ya. Harbiden. Bıçağı. Oy, bıçak attı biri bana. Kim attı onu? Ha? Sen mi attın? Yok abi. Kim ben atmışım abi? Nasıl atmışım ben ya? Allah Allah, nasıl atmışsın? Ben bir gidemedim oraya ya. Daha çok yol yürüyeceğim. Hadi yürü yürü yürü. 20 saat sonra. Öf. Öf. Geldim şükür şuraya ya. Öf. Hadi bakalım. Gideyim şuraya bir. Bakalım ne oluyor burada. What the hell? Ne oluyor lan? Lan. Hononunun. Hononunun. Lan. Oo, boynu kırıldı. Oo, attı tepeye. Oo, bir tane sindiriyor mu lan hepsini? Oy, baba pro ya. Arkadakini indirdi. Kafasına vurdu. Sonrasında ne yaptı? Kanka. Kanka seni nasıl yendim ama PC'de ha? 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 Kanka nasıl yendik ama? Oha. Kanka nasıl yendik biliyor musun? Eze eze parantez parantez yendik. Oğlum.
Eze eze yendik. Gelin bak hepinizi alt edeceğim. Gelin. Gelin gelin gelin. Ya gelin ya ezik herifler gelin. Ya gelin gelin, beni alt edebilecek misiniz lan siz? Gelin bakalım. Bu neydi lan şimdi? Aa Halil? Halil nasıl yendim bak. Halil nasıl FC'de seni yendim oğlum. Halil, Halil ne yapıyorsun Halil? Halil, Halil. Halil nasıl ama Harry Kane'in golüydü. Rabiot röveşata bak. O zaman bu 90. dakikada gol atıyorum bak bir sana bak. Ha baba ağla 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 belet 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 belet. Bana velet diyor bak kendisi geberiyor. Oh! Ölmedi. Recep tek, Recep tek. Çiğ köfte, çiğ köfte. Elimi kırmayaydın iyiydi ama. Aha. Tutabiliyorum hala. Silahı hala tutabiliyorum ama ayakta duramıyorum. Lan. Ne oluyor oğlum ya? Bir ayağa kalk, ayağa. Götüne sokayım şunu. Sokamadım dur. Oy. Siz ne yapıyorsunuz? Halil. Halil süper golde seni geçtim lan. Ağla ez parantez protez. Halil bak öldüremedim beni ağla. Halil. Halil nasıl yendik ama Keremleri. Harbiden güzel yendiniz yani işimi kolaylaştırdınız benim de. Oo Halil. Halil ölmedim Halil. Halil yaşıyorum Halil. Halil yaşıyorum Halil. Halil yaşıyorum Halil. İzmirspor bok gibi Halil. Halil ne yapıyorsun Halil? Halil dövme beni Halil. Halil ne yapıyorsun Halil? Halil. Halil. Ne yaptın Halil? Bunlar kim ya? Üf, bitti bak burası da hemen. Lan bu kim? Bu kim oğlum? Ben. Ghost. Bak ben Ghost'um ha. Kolay Ghost'um ben. Ne? Öl öl öl. Ve bölümümüzün sonuna geldik. Hemen yüklüyorum ben bu videoyu. Şimdi 18 dakika olsun. Öyle öyle kapatacağım.